Merhaba arkadaşlar, İzlence kanalımıza hoş geldiniz. Bugün de Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesindeyiz. Marmara Üniversitesi'nden bir arkadaşımız bize üniversiteyi tanıtacak, bölüm hakkında bilgi verecek. İsterseniz hemen videoya geçelim. Merhaba, öncelikle hoş geldin.
Merhaba, hoş buldum.
Öncelikle kendini tanıtır mısın?
Ben Emir Taha Cam, Marmara İlahiyat Fakültesi 2. sınıf öğrencisiyim. Bu sene 2. sınıfa başlayacağım, böyle.
Önce bölüm hakkında bilgi vermeden biraz üniversite ve kampüs hakkında bilgi verir misin?
Şöyle, üniversitemizin 4 farklı kampüsü var. Bir tanesi yeni açıldı zaten, bilirsiniz büyük ihtimalle. Genel olarak üniversitenin ilahiyat harici bölümleri oraya taşınıyor ama bizim İlahiyat Fakültemiz Altunizade'de Bağlarbaşı'nda bulunuyor. Biz de şu an Bağlarbaşı İlahiyat Fakültesindeyiz. Marmara İlahiyat Fakültesindeyiz.
Peki şu anda bulunduğumuz kampüsün yurt ve konaklama imkanları nasıl?
Şöyle ki okulumuzun kendisine ait özel bir yurdu bulunmuyor. Ama ve lakin İlahiyat Fakültesine yönelik bazı vakıfların çalışmaları var ve yurt imkanı sağlıyorlar. Yani bunlardan faydalanabilirsiniz ama okulun kendi yurtları şu an bulunmuyor yani.
Yani buraya gelen bir öğrenci konaklama konusunda herhangi bir sıkıntı yaşamıyor.
Çoğunlukla açıkta kalan öğrencimiz olmuyor. Biz yani ben de kendi yardımcı olduğum arkadaşlarım oldu. Hocalarımız da yardımcı oluyor. Herhangi bir yurt sıkıntısı yaşanmaz inşallah.
Peki, teşekkürler. Okulda etkinlikler oluyor mu? Yani kulüpler aktifliği nasıl kulüplerin?
Kulüplerimiz aktif genel olarak. Okulumuzun birçok kulübü var. Diğer bölümlerle de ilişkili işlerini, etkinliklerini yürütüyorlar. Genel olarak okulumuz etkinliklerde aktif bir okul. Kulüplerin sayısı da çok yüksek. Yani sayıda kulüp var.
Peki yönetimin ve hocaların öğrencilerle olan diyaloğu nasıl?
Yönetimimizden biz memnunuz genel olarak. Yani bir talep oluşturduğumuzda geri dönüşü çabuk oluyor. Hocalarla ilişkimiz birebir sadece derslerden sonra oluyor. Ders esnasında öğrenci sayısı çok olduğu için bölümümüzde birebir iletişim kurma imkanımız çok olmuyor ama dersten sonra herhangi bir hocanın odasına gittiğinizde sizi ağırlıyor. Çay, sohbet eşliğinde sorunuzu yani dileklerinizi, görüşlerinizi bildirebiliyorsunuz. Herhangi bir iletişim sıkıntısı yaşamadım ben şu ana kadar.
Peki biraz bölümünüzle ilgili soru soracağım. Bu bölümü seçmenizdeki asıl sebep neydi?
Buyurun. Ben küçüklükten, ben kendim hafızım. Küçüklükten beri de bu yönde altyapım vardı. İleriye dönük de akademisyenlik düşündüğüm için Marmara İlahiyat'ta İlahiyat bölümünde yetkin bir üniversite olduğu için Marmara Üniversitesi bu bölümü tercih ettim. İleride de inşallah akademisyenlik düşünüyorum.
Teşekkürler. Üniversiteye ilk girdiğimizden beri şimdi tercih dönemi biliyorsunuz.
Evet.
Onlara bir yol gösterme açısından bu süreç nasıl işliyor? Yani üniversiteye girdikten sonra, evet, kendi bölümünüz hakkında.
Kendi bölümüm adına şöyle işliyor. Başvurunuzu yaptığınızda zaten okulumuz E-Devlet üzerinden başvurduysanız direkt kayıtı oluşturuyor ve kayıtlı öğrenci oluyorsunuz. Marmara İlahiyat'ta bir hazırlık sınıfı var. İlk sınıf hazırlık, yani 1+4 olmak üzere sistem.
Hazırlık sınıfı için bir seviye tespit sınavı oluyor öncesinde online olarak da. Biz online girmiştik. Ama bizimki pandemi dönemine denk gelmişti. Şu an nasıl olur bilmiyorum. Bu seviye tespit sınavının sonuçlarına göre sınıflar A'dan işte artık hangi sınıf kaç öğrenci sayısına göre seviyeye göre sınıflar ayrılıyor. Bu sınıfların seviyesine göre ders sayıları belirleniyor ve haftalık olarak program oluşturuluyor. Hazırlık sınıfının bitiminde bir muafiyet sınavı oluyor. Bütün dersleri kapsayan. Bu sınavdan da direkt Türkçe bölümünü seçen öğrenciler 60, Arapça bölümünü seçen öğrenciler 70 puan aldıkları zaman lisansa başlamaya hak kazanıyorlar.
Derslerin zorluğu hakkında ya da bölümün zorluğu olarak.
Yani genel olarak şöyle diyebilirim. Hocalarımızın kalitesi yüksek olduğundan genel olarak derslerimiz de bir tık zorlayıcı olabiliyor ama hani herhangi bir odaklanarak çalışmayla halledilemeyecek şeyler değil. Yani çok gözleri korkmasın gelecek tercih edecek talebelerin.
Peki dersinize giren hocalar özelinde değerlendirirsek hocaların yetkinliği hakkında ne söyleyebilirsiniz?
Ya hocalarımız Allah razı olsun alanlarında iyi hocalar. Zaten çoğunda arkadaşlar ilahiyat bölümüne yönelecek olanlar gelmeden önce tanımış olacaklar. Ben mesela buraya geldiğimde çoğu tanıdığım hocayı şahsen görme imkanım oldu. Yani bu alanda yetkin hocalar var. Ondan şüphe etmesinler tercih edecek arkadaşlar.
Peki bu bölümü tercih edecek ya da aklı karışık olanlar için bu bölümü ve bu üniversiteyi tercih etmesini ister misiniz? Yani önerir misiniz?
Yani tabii ki öneriyorum. Öneriyorum çünkü şöyle, bizim üniversitemiz bir akademisyen fabrikası bir nevi Marmara genel olarak. İlahiyat bölümü de kendi bölümünde bir nevi. Yani fabrika gibi en çok akademisyen yetiştiren bölümlerden, üniversitelerden biri olduğu için ya ben yani eğer ileride de akademisyenlik düşünüyorsalar tavsiye ediyorum bölümümü ve okulumu.
Peki eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Teşekkür ederim. İyi bir röportaj oldu.
Ben teşekkür ederim.
İyi günler.
İyi günler.